Formülleri kopyalama. Excel'de formül kopyalamak, formülleri oluştururken işinizi oldukça kolaylaştırır. Excel'de eğer aşağıya veya yana doğru devam eden bir hesaplama işlemi yapılacaksa, aynı formülü her bir hücre için tekrar yazmak gerekmez. Excel'de formül kopyalamak, değer kopyalamaktan oldukça farklıdır. Değerleri kopyalarken hücre içeriği sabit kalır. Formül kopyalarken hücre adresi kopyalanan hücreler kadar öteleneceği için formül sonucunda çıkan değer de değişecektir. Örneğin tabloda Ocak ve Şubat satışlarının tüm satırlarda toplamını almak için E üç hücresindeyken eşittir C üç artı D üç formülü yazılır ve Enter tuşuna basılır. Bu formül bir ürün için toplamı alacaktır. Formülü diğer hücrelere kopyalamak için E üç hücresi seçilir ve sağ tuş kısa yol menüsünden kopyala komutu verilir. Formülün uygulanacağı diğer hücreler seçilip sağ tuş kısa yol menüsünden yapıştır komutu verilir. Veya bu işlemi daha kısa yoldan yapmak için formülün yazılı olduğu hücrenin doldurma tutamacından aşağı doğru sürükleyin. E beş hücresine bakıldığında toplam formülünün bu satır için düzenlendiği görülür.